Sık sık soruyorsunuz bu hocam günahtan sonra nasıl bir tövbe etmek lazım? Günahlardan sonra Allah'a nasıl yönelmek lazım? Öncelikle şunu söyleyeyim. Her günah, küçük veya büyük günah mutlaka tövbe etmeyi gerektirir. Siz tövbe ettiğiniz zaman, günahlarınızdan dolayı tövbe ettiğiniz zaman Yüce Allah günahınızın yükünü azaltır. Samimi bir tövbe ile Allah'a yönelmek lazım. Onu siler, günahını siler, yerine iyilik koyar. Ama unutmayın, bir günahın karşılığı birdir, bir iyiliğin karşılığı ondan yedi yüze kadardır. Bakın, bir iyiliğin karşılığı birdir, düzeltiyorum, bir kötülüğün karşılığı birdir, bir kötülük işledin, bir günah yazılıyor. Bir iyilik işliyorsun, on yazabilir, yedi yüz yazabilir. Yani iyilikler kat kat katlanıyor. Allah bunları niye öyle peki hocam? Çünkü Allah cömerttir. Allah cömertleri sever. Allah kendisi için cömertlik yapana diyor ki ben senden daha cömertim diyor. Sen bir iyilik yaptın, ben on verdim. on verdin, yüz verdim. yüz verdi, yaptın, yedi yüz verdim. Sınırı yok bu işin. Onun için ama ben kullarıma bir gram haksızlık etmem diyor. Onun için e, günahlarımızdan tövbe edeceğiz bir. Peki tövbe namazı var mı? Şöyle var. Bir günah işledin, bir kalp kırdın, birine hakaret ettin trafikte oldu ya. Hocam işitmedi, sen işittin ya kendi kendini. Kendini işittin, bundan dolayı da tövbe etmen gerekiyor. Güzel bir abdest alırsın geceleyin. Uyumadan önce iki rekat tövbe namazı kılarsın. Namazı kılarken Allah'ım senin rızan için kabul etme niyetiyle iki rekat tövbe namazı kılıyorum, Rabbim kabul et diye içinden geçirirsin. Yani nefsine uydun, hata yaptın, efendim kusur işledin, yapmaman gereken bir şeydi, onu yaptın. İki rekat namaz kılarsın. Bunun sınırı yok. Dört olur, on olur, elli olur, yüz olur ayrı. Ama en az iki rekat namaz kılarsın. İki rekat namazı kıldıktan sonra elini açarsın. Allah'ım sana yalvarıyorum, sana yöneliyorum. Senin affına, rahmetine, bereketine, hidayetine muhtacım. Bugün bir kalp kırdım, bugün birini üzdüm, bugün birinin aleyhinde konuştum. Bugün birinin hakkına tecavüz ettim. Ben o hakkı geri vereceğim onu ama o hakkı tecavüz ettiğim, böyle bir şey yaptığım için beni bağışla ya Rabbi diye tövbe istiğfar edersiniz. Hatta tövbenizi dilerseniz secdedeyken Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra tövbenizi de yapmanızda dini açıdan hiçbir engel söz konusu değildir. Böylece Rabbin huzuruna tertemiz çıkmak için bir e, yolun olur, bir yüzün olur, bir e, elin olur, bir kolun olur. Allah da buna göre sana muamele eder inşallah. Efendim bir Zoom